Bali Bey, Mohaç sahrasındaki muharebeyi kazanmamızda emeğin ve gayretin büyük. Başarılarından ötürü seni tebrik ederim.
Hünkârım, sizin tebriğinize mazhar olabilmek bizim için yüce bir şereftir. Devleti aliyeye hizmet edebilmek bizim için büyük bir gururdur. Eğer layık olabilirsek ne mutlu bize.
Biz yarın payitaht yoluna revan oluyoruz. Sen de ganimetleri toparla. Kütüphanenin, şamdanların, İbrahim Paşa'nın heykellerinin itina ile naklini temin et.
Ganimetler payitahta eksiksiz bir şekilde iletilecektir.
Asithanede görüşmek üzere.
Hünkârım, müsaadeniz olursa biz huzurunuzdan ayrılalım.
Çekilebilirsiniz. Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım. Yakinim, mahremim, varım, güzeller içre sultanım. Hayatım, hasılım, ömrüm, şarabı kevserim, cennetim, baharım, sevincim, günüm, gülüm, ey gülen gülüm. Çınarım, seyrim, seyranım.
Yetiş Süleyman. Gel artık.
Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem.
Aslanım.
Nihayet döndün. Gördüm ya seni dünya gözüyle çok şükür.
Dualarınızla işlettiğiniz tılsımlı gömlek sayesinde ölümlerden döndüm validem. Beni zırhım gibi korudu dualarınız. Hatice'm. Hürrem mektubunda havadisi verince çok mesut oldum. Savaş meydanında hepimize moral oldu. Sıhhattesinizdir inşallah.
Hünkârım, sizi gördüm daha iyi oldum.
Sen Hasbahçe'ye git. İbrahim Paşa hayli hasretlik çekti.